Geçen günlerde yaptığı açıklama ile, son on günde girişilecek en pis işleri biliyorum, diyen C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, bu kez Twitter'dan yaptığı paylaşımla İletişim Başkanı Fahrettin Altun için, Cambridge Analytica'cılık oynamak kapasitenizi aşar, ifadesini kullandı. C H P lideri şu ifadeleri kullandı. Son on güne iki gün kaldı, ben son uyarımı yapayım. Fahrettin Altun, Serhat ve ekip arkadaşları Çağatay ile Evren, anlaşmaya çalıştığınız dark web dünyası, sizi yabancı istihbaratın eline düşürür, Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar, son uyarımdır. Kılıçdaroğlu bu paylaşımında, Altun ile İletişim Başkanlığı'nda yönetici olan bazı diğer isimlerin dark web olarak bilinen takibi güç sanal ağlar içinde anlaşma yapmaya çalıştığını belirtti. C H P liderinin paylaşımından sonra, Cambridge Analytica nedir, ne anlama geliyor, sorusu gündeme geldi. B B C Türkçe'nin haberine göre, Cambridge Analytica skandalı iki bin on sekiz yılında elli milyon Facebook kullanıcısına ait verilerin usulsüz kullanıldığının ifşa olması ile patlak verdi. Şirket, tüketici, takipçi, seçmen davranışlarını değiştirmek isteyen, iş dünyası ve siyasi partilere hizmet sunan bir veri analiz şirketi olarak çalışıyordu. Zaman içinde kullanıcı verileri usulsüz şekilde elde edildiği belirlenen kişi sayısı doksan milyona yaklaştı. Şirketin, Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın başkan seçilmesinde ve İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma, Brexit süreçlerinde seçmen davranışları üzerinde etkili olduğu düşünülüyordu. Skandal İngiliz The Observer gazetesinin haberi ile gün yüzüne çıktı. Gazete iki bin on dört yılında elli milyon Facebook kullanıcı profilinin İngiltere merkezli Global Science Research şirketi tarafından toplandığını yazdı. Kullanıcı bilgileri bir kişilik testi ile elde edildi. Testi yapmaları için ücret ödenen Amerikalılar ile bu kişilerin Facebook arkadaşlarının sosyal medya verileri ele geçirilmişti. Süreçte, Cambridge Analytica'nın seçim sandıklarındaki tercihleri etkileyebilecek ve öngörebilecek güçlü bir yazılım kullandığı iddia edilmiş ve bu sistem, tam teşekküllü propaganda makinesi olarak tanımlanmıştı. Şirketin yöneticisi olan Alexander Ni, Demokratlar teknoloji devriminde öncülük ediyordu. Veri analizleri ve dijital dünya ve cumhuriyetçilerin rekabet etmekte başarısız olduğu alanlardı. Biz de bunu bir fırsat olarak gördük, demişti. Şirket ise usulsüzlük yaptıkları iddialarını reddetmiş ve verilerin hiçbirinin Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on altıdaki başkanlık seçimlerinde kullanılmadığını savunmuştu. Facebook'un kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Mark Zuckerberg, kullanıcı bilgilerinin izinsiz paylaşılmasıyla ilgili süreç içinde Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde ifade verdi ve özür diledi. Şirkete tarihi bir miktar olan beş milyar dolar ceza kesildi. Cambridge Analytica şirketi de kapatıldı.